Merhaba, arka merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizle beraber ee, soru cevap birbirimizi ne kadar tanıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, onu yapacağız.
Onu yapacağız arkadaşlar.
Bakalım.
Ali a, ilk arkadaşlar, yani ikimiz de yapacağız. İlk Ali Yusuf bana arkadaşlar. Ee, yani e, şey benim en sevdiğim şeyleri bilmeye çalışacak. Ee, şimdi Ali Yusuf'a soruyorum. Ali Yusuf, en sevdiğim yemek ne?
Ee, bence bence arkadaşlar mantı.
Evet. Doğru bildi arkadaşlar. Mantıyı seviyorum arkadaşlar. En sevdiğim favori yemek arkadaşlar. Ee, peki en sevdiğim renk?
Bence arkadaşlar en sevdiği renk turuncu.
Hayır, yeşil.
Tüh.
Yanlış bildin. Ee, birkaç tane bana arkadaşlar. Biraz da Ali Yusuf'u ben tanıyacağım arkadaşlar. O. Ee, peki en sevdiğim şehir?
Bence arkadaşlar tabii ki de Ankara.
Evet, Ankaralıyız. Ee, tamam ya, bu kadar. Biraz da sana soralım. Sonra benden yine devam ederiz. En, e, ha, sen ba- e, sen bana sor.
Dur. Benim en sevdiğim yemek.
Ee, yaprak sarması.
Yaklaştın ama değil.
Ne?
Makarnaydı.
Of.
Evet, tavuk.
Ya herkes de makarna seviyor arkadaşlar ya.
E peki en sevdiğim ülke?
Oo, nereden bileceğim? Fransa mı?
Mm-mm.
Almanya?
Yes.
Oo, tamam. Sor.
Ee, arkadaşlar en sevdiğim hayvan.
Oo, inek olabilir mi?
Mm-mm. İki hakkın kaldı.
Ee, ma maymun.
Mm-mm.
Bilemedim.
Bir hakkın kaldı.
Maymun. Eşek. Ai ai diyor ya.
Bilemedi arkadaşlar. Yastık yiyecek beş tane.
Evet. Of. Aa. Arkadaşlar bundan sonra yastık vuracağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yastık var yani, zor iş.
Şimdi e, sen, e, ben sana soracağım. Ne sorayım sana? En sevdiğim ülke.
En sevdiğin ülke İtalya.
Yanlış.
Üç hak, iki hakkım kaldı.
Tamam.
Ee, Almanya.
Hayır.
Aa, şey Ankara.
O Ankara <laughs> şey mi? Başka?
Dur.
O son, son hakkın.
Fransa. Aman.
Hayır, Fransa kötü ülke. Hayır, kalmadı. Söylüyorum şimdi, Azerbaycan.
Hayır.
Türkiye'ye komşu.
Aa, ah.
Komşu.
İyi oldu.
Aa.
Bana çok vurduydu.
Altı kere vurdu.
Aa, o da bana vurdu arkadaşlar. Evet, kamerayı düzelt. Ee, peki ben sorayım.
Farklı şeyler sor bence biraz.
Ee, dur bakayım. En sevdiğim ha- hayvan.
Araba. Ara.
Araba türünü de sorarız. En sevdiğim hayvan.
En sevdiği hayvan bence komodo ejderi.
Yok. Bir şans.
Aslan.
Hayır.
Hmm, arkadaşlar korkuyorum. Ne? Olabilir.
Hadi son şansın.
Akrep. <laughs>
Saçmaladı. Kedi.
Biraz sert vursana, ben sana sert
O o o o o o.
on bir kere vurdun.
Ama sen de sert vur diyorsun. Şimdi e, sen sor.
Şimdi ben soracağım, dur. En sevdiğim araba türü.
O Ford Focus olabilir mi?
Hayır.
Mazda.
Hayır arkadaşlar. Son bir hakkı kaldı. Hatta hazırlayayım ben. Geldi yastık geliyor.
Ee, Transpo Transporter.
Çok saçma.
O ben ne bileyim lan. Oo. Çok vurdu arkadaşlar, çok kötü acıdı.
Evet. Arkadaşlar da bana sert vursun o zaman, değil mi?
Arkadaşlar ben sert vuruyorum zaten.
Hmm.
Şimdi sen de.
Hiç sert değil.
Yine sen de. Biraz da.
Arkadaşlar en sevdiğim okul
Ufuktepe, Ufuktepe Ortaokulu.
türü.
Ankara Ufuktepe Orta.
Hı hı.
Ee, o türü nasıl yani?
Son bir iki hakkı kal, iki hakkın.
O nasıl okul türü yani?
Hayır.
Özel okul.
Ankara'da yani, yani arkadaşlar Ankara'daki bir okul türü.
He. Ee, Uygur.
Hı hı. Son hakkı arkadaşlar.
Ya ben bilmiyorum ya.
Söyle son hakkın. Yoksa yani.
Ya hmm, İbrahim.
Hayır. Çizmeciydi.
Oh.
<laughs> Arkadaşlar böyle.
Ya acımadı ki. Acımadı ki.
Yo, acıdı bence. Arkadaşlar belli etmiyor. Çok komik. <laughs>
Ee, şimdi sen yine sen sor, sonra ben de.
Eee, ne sorsam arkadaşlar? En
Zor sor biraz.
e, zor mu sorayım? Tamam. Arkadaşlar ne sorsam bilemedim. En sevdiğim kitap türü.
Oo, Kral, Kral Şakir olabilir mi?
Oo!
Kral Şakir.
İki hakkı.
Levent.
Doğru ya.
Oo, yes yes yes.
Ha, doğru şeyden kurtuldu ya. Sen de. Sen sor biraz.
Ee, şimdi ha, sen, sen bana sor.
Hmm. Evet yine mi? Tamam.
Bir, bir tane daha sonra.
En sevdiğin alışveriş merkezi. En sevdiğim.
Forum Ankara.
Hı hı.
Kızılay.
Hayır.
O yıkıldı arkadaşlar bu arada. Bilmiyorum ya.
Şimdi söyle son hakkın.
Ee, Kızılay.
Hem de iki heceli. Bak kopya da verdim.
A, A V M olabilir mi? Ben bilmiyorum.
Yanlış. Kim saydı?
Aa, kimse iki kelime. Aa, çok acıttı arkadaşlar. İntikamını alacağım. Şimdi ben soruyorum.
Ah. Arkadaşlar yandım ben.
En, en sevdiğim eşya.
Ne? Okul. Aa doğru o değil, dur dur dur.
Hayır.
Yanlış dedim, yanlış dedim.
Az önce e, mesela.
Kıyafet.
Hayır.
Tarak.
Hayır.
Parfüm.
Hayır.
Hmm.
Bilemiyor arkadaşlar.
Abi vuracaksın artık. üç üç üç.
Üç hakkın kaldı.
Lan oğlum <laughs> dedim ya.
Hayır. İki hakkın, iki hakkın kaldı.
Ama dedim üç hakkımı. Dedim ya. üç tane dedim.
Tamam, son şans verdim sana.
Ne olsun bulamıyorum. Şapka.
Hayır. Düdük.
Ya.
Düdük. Düdük, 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 düdük. Bu bana çok vurmuştu arkadaşlar.
Hiç acımıyor bu arada.
Aa, şimdi acıdı mı? Aa, aa.
An Aa, bence bununla vuralım. Bununla çok sert.
Yok canım.
Hadi bak.
Tamam iyi.
Hem onunla çok bu bu çok sert.
Arkadaşlar bilemeyen bunu. Tamam, bir tane daha sorayım.
Bunda iki olsun ama iki.
E, en en sevdiğim uzayda e, bir tane şey evren. Yani
Oha ben onu nasıl bileyim?
ya mesela hayır, Jüpiter mesela.
Güneş.
O, mesela Jüpiter o o türden söyleyeceğim.
İç gezegen mi? Ben ona koptu. Ben sana verdim. İç gezegen mi dış gezegen mi?
Tamam, tamam. Ee, iç gezegen.
Ama Mars.
Yes.
Yes!
Bildi. Ha tamam, bilmişti. Şimdi şimdi de bende. En sevdiğim ilkokuldan arkadaşım.
İlkokuldan.
Evet.
Tabii ki de ben.
Yeah, bildi. Arkadaşlar ilkokul arka arkadaşıyız bu arada arkadaşlar.
Evet.
Ee, yine dayak yemeden kurtuldu arkadaşlar. Böyle düzeltelim kameramızı.
Tamam, iyi oldu böyle.
Yani ne geliyor başka aklıma? Ee, bakıyorum, düşünüyorum. Ee, en sevdiğim meslek. O bunu bilemezse.
Polis.
Evet ya.
Yeah!
Arkadaşlar bu çok biliyor ama ya.
Kalbim temiz.
Hmm.
Arkadaşlar icabının kalbi kırıldı.
Tamam ya, biraz da sen sor ya. Benim aklıma bir şey gelmiyor.
Tamam. En sevdiğin
En sevdiğim.
meyve. En sevdiğim meyve.
Aa, muz. Muz.
Mandalina. Hmm. Ne? Portakal.
Hadi ya bildi.
Bildim. Arkadaşlar üç dört şansımız var arkadaşlar. Biz
Son hakkın tamam. Sen de vermiştin bana. Hadi. Bunda da baş, başka meyve seçeceğim.
bir tane daha mı me- meyve?
Evet.
Ee, mandalina.
Hayır. Ejderha meyvesi. <laughs>
Of, yastık mı yiyorum? Ama söyledim sen yastık yiyeceğim.
Evet. Doğru. Vur bana.
Arkadaşlar
Sen, ama sen de yiyeceksin. Ben de, ama sen iki tane değil, bir tane.
ama sen bana vuracaksın şimdi. Ben bilemedim ya. Ay.
Bir tane. <laughs> Tamam sen de. Şimdi bana iki defa vuracaksın.
Ya artık bir şans olsun ya.
Tamam hadi bir şans var.
Artık bilemeyen yer arkadaşlar. Ee, şimdi ben mi sana sorayım?
Ya oğlum sen de bana vuracaksın. Ben de şey yaptım mı? Ah. Oğlum bir tane değil mi?
Tamam. Şimdi sen mi bana soracaksın?
Hı hı. Ben sana soracağım. Bir tane sordum ya şu an.
Sor.
Ee, benim ortaokuldaki öğretmenimin ismi ne?
Oğlum ben ne vereyim ya?
Sınıf öğretmenim.
Kübra.
Hayır.
Yastık yiyeceğim.
Soyadı? Soyadı ne?
Ha, soyadın mı soruyor? A- Atasoy.
Hayır.
Tamam yiyeceğim ben yastık bir tane.
Bir son hakkın.
Hayır ya öyle yok. Vur.
Vuruyorum kankiler.
Allah. Ya bu ortaokulunda ben ortaokulda aynı değiliz ve nereden bileceğim?
Ben
Ya ben sana soracağım bak. Hmm. En sevdiğim ilkokulda senden hariç başka arkadaşım. Hadi bil.
bunu nasıl bileceğim ya? Tamam şuradan bakalım bir.
Bak o.
Habibi Hoca.
Ama o arkadaşım mı öğretmenim?
Ee, bence Rümeysa.
Hayır. Kız değil. Hadi ipucu.
Erkek mi?
Evet.
Ee, şey Ali Kaya. Neydi neydi Ali şey neydi o?
Ya yok. Hayır. Ondan hariç başka.
Zeyn Taha mı?
Hayır. Oğlum onunla kavga ediyoruz ya.
Ah.
Bilemedim. Söyleyeyim mi? Rüzgar. Hani vardı ya Rüzgar.
Oğlum Rüzgar'la şey dediniz. Ne neyse.
Onunla da arkadaştık. Sen sen arkadaş olmadan önce onunla arkadaştım. Ee, ay sonradan gitti.
O gitti ya sonra.
Neyse. Ee, ben başka soru sorayım. En sevdiğim hmm, ha benim e, araba çeşi araba markası.
B M M. B M M.
Yaklaştın.
Neydi?
Abi bilemedin.
Aa oğlum iki hakkım yok mu?
To Yok. Arkadaşlar artık bir hakkımız var. Yani, yani bir hakkımız da yok. Bildi bildi. Bir soruda. Yoksa yok.
Al.
Ve Tofaş. Tofaş, Tofaş. Acıtmadım arkadaşlar.
Hiç sert vurmuyorsun ki sen. Sert vuracaksın.
Arkadaşlar bir kere öyle kıyamadım arkadaşlar.
Hadi sert vur.
Tamam bir dahakine, bir dahakine.
Ben sana sert vuruyorum.
Tamam sen sor.
Tamam. En sevdiğim pantolon rengi.
O, mavi pantolon.
Hayır.
Ben şey yiyorum. Hak yok artık.
Tamam.
Hak tanımak yok.
Ha doğru.
Vursana.
Böyle vurmuyor işte.
Ya arkadaşlar ben buna hafif vurmuştum bunu. Ben de şimdilik. En sevdiğim perde rengi.
Onu nasıl bileyim ben? Beyaz.
Hayır.
Ya.
Bu sefer sert vuracağım. Gri. Anında gri.
Aa! Al. Hiç sert değil. <laughs>
Ay, ah.
Aa kafam.
Tamam yeter. İyi misin?
İyiyim arkadaşlar, eli kafama çarptı ya.
Evet biraz elin. Tamam tamam iyileşir.
Neyse arkadaşlar geçti.
Arkadaşlar ya benim aklıma bu kadar geliyor. Ali Yusuf'un geliyorsa sorsun.
Benimle gelmiyor arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar videomuz bitsin arkadaşlar. Umarım eğlen, eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar daha fazla bu, bunun gibi video istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.